Bir şeylerin değişmesini istediğin için bu videodasın. Yorgunsun biliyorum. Yatağından çıkmak istemiyor da olabilirsin. Belki de kendi hayatından kapıyı çekip çıkmak bile istiyor olabilirsin o an için. Değişimin zihinde başladığını unutma. Bugün bitiyor olabilir ama şu andan daha iyi bir zaman asla olmayacak. Kendin için, hayatın için, yaşadıkların ve yaşayacaklarının keyfini çıkartmak için yirmi bir gün boyunca beş dakika kuralını hayatına almanı istiyorum şimdi. Hepimiz kendimiz için hep daha iyi arzuluyoruz. İyi beslenmek, mutlu hissetmek, yeni şeyler keşfetmek ve hedeflerimize ulaşmak istiyoruz bir şekilde. İşte bu noktada yapman gereken tek bir şey var. Karar vermek ve harekete geçmek. Bu kadar basit. Ertelemekten, kendine yapay tarihler yaratıp beklemekten vazgeçmenin zamanı geldi bence. Yeni bir alışkanlık kazanmak ve hayat düzenini yeniden şekillendirmek için yirmi bir gün o eyleme devam edebilmek oldukça önemli. yirmi bir gün challenge, yirmi bir gün boyunca aynı eylemin tekrarlanması ile kazanmak istediğin alışkanlığın hareket hafızana yerleşmesini sağlayacak. yirmi bir gün challenge'ın seni en çok zorlayacak noktası tabii ki başlangıcı olacak. Önümüzdeki yirmi bir gün boyunca bu değişimin zorluklarına değil, aslında hiç de uzak olmayan sonuçlarına odaklanın ve bu ilk adımı hevesle atın. Mesela hayatından şekeri tümüyle çıkarabilirsin. Her gün bir kupa yeşilçay içebilirsin mesela. yirmi bir gün boyunca sağlığa yararlı mikro bileşenler ve antioksidan alabilirsin. Kendini daha zinde hissetmeye başlayacaksın bu sayede. Bunların hepsi örnek tabii. Acele etmeden, sabırla, hatta keyif alarak, yeni keşifler yaparak bu yolculuğu sürdürmeye bak. Çünkü yolun kendisi bir macera demek. Bu yolculukta sana yardımcı olacak, aklına geldikçe seni perçinleyecek bazı püf noktalardan şimdi sana bahsetmek istiyorum. İlk olarak çevrendekileri haberdar et. Değiştirmek istediğin konuları yakınlarınla paylaş. Onlardan gizleme. Seni desteklemelerine izin ver. Yakınlarının şahitliğinin, başarıp başaramayacağına dair meraklarının seni daha iradeli ve kararlı kıldığını göreceksin. Bir olumlama oluştur. Hedeflerini kendine şefkatli bir üslupla sık sık hatırlat. Sorumluluk duygusu hevesini sakın kırmasın. Ben artık sağlıklı bir yaşam sürmek istiyorum. Ya da benim potansiyelimi düşüren alışkanlıklarımdan kurtulmak istiyorum. Sağlıklı yaşamak hayatımın diğer alanlarını da güçlendirecek gibi olumlama cümleleri sana daha iyi gelecek ve motive edecek. Bu beynin sözel olarak da bu bilgiyi içselleştirmesini sağlayacak. Dönüşümünün izlenebilir olmasını sağla. Yeni alışkanlığının kalıcı olması için onu görünür kıl. Hedefi gerçekleştirme yolundaki çabanı gizleme. Dönüşümün yansımalarını çevrenle paylaş, insanlar da görsün bunu. on gündür yoga yapıyorum mesela. Sırtımdaki ağrılar rahatladı. Ya da on gündür yeşil çay içiyorum. Kendimi daha iyi hissediyorum bu sayede. Gözden uzak olan gönülden de uzak olurmuş. Çevrende dikkatini dağıtabilecek, aklını çelip seni yoldan çıkarabilecek etkenleri hayatından çıkar. Daha verimli çalışmak mı istiyorsun ya da konsantrasyon problemin mi var bir düşün. Belki cep telefonunu ve dikkatini dağıtabilecek başka şeyleri masandan kaldırabilirsin. Sırf bunu yapabilmek için. Mesela telefonda bir sosyal medya uygulaması vardır, daha fazla zaman harcadığın, onu silebilirsin. Bu şekilde dikkatini dağıtan unsurları hayatından çıkardıkça motive olmaya başlayacaksın. İyi hissetmeyi bekleme. Öz disiplin alışılagelmiş rutinlerden, konforlu alanlardan çıkmayı, hatta rahatsız edici ve yabancı şeylerle karşılaşmayı gerektirir. Beynin alışık olduğu düzenden, ezberlerinden vazgeçmemekte direnebilir. Bu çok normal. Burada çözüm, kararının arkasında durup bir süre kötü bile hissetsen değişimi sahiplenmekten geçiyor. Kendini affetmeyi öğren. Hepimiz insanız ve doğal olarak kusurluyuz, hatalarımız var. Yeni bir düşünce yapısına geçiş aşamasında işler her zaman planlandığı gibi gitmiyor. Hep deneyimliyoruz bunları. Bunu yadırgama ve kendini yıpratma, pes etme. Öz disipline kavuşmanın yolu sabırlı ve ısrarcı olmaktan geçiyor. Bir alışkanlık inşa ederken her gün tekrar etmek beynini yeniden yapılandırıyor. Bunu unutma. O yüzden tekrar tekrar altını çizmeliyiz davranışlarımızın. Dünyanın en başarılı insanları da defalarca kez tökezledi. Belki reddedildi. Ancak her seferinde ayağa kalkıp yollarına devam ettiler. Bir şeyi kusurlu şekilde de olsa yapmak hiç yapmamaktan iyidir. Buradaki amaç mükemmele ulaşmak değil, harekete geçmek. Hareket etmedikçe, eyleme geçmedikçe aslında motivasyonun düşmeye başlıyor ve motivasyonun düştükçe de hareketsizlik peşinden geliyor. Tam tersi bir davranışta aslında eyleme geçtikçe motive olup hareketin artacak ama bunu yapmadığın için hareketsizlik tüm hayatının tabanına yayılmaya başlıyor. Gelelim son ve en önemli maddeye. Yani seni harekete geçirecek en önemli madde. Bu noktada en çok önerdiğim şey beş dakika kuralı oluyor genellikle. Bu yapacağın şey her neyse, bir proje olabilir, yapacağın bir spor olabilir, her neyse. De ki kendine sadece beş dakikalığına bunun başına geçeceğim. Şayet beş dakika sonrasında sıkılırsam kalkacağım. Ama beş dakikayı uzatmak istersem de on dakika, on beş dakika, yarım saat şeklinde uzayabilir. O yüzden aslında yirmi bir günün her birine beşer dakikayla başlamak harekete geçmek için anahtar değerinde. yirmi bir gün teorisini uygulamaya geçirirken zikzaklar yaşayabilirsin. Bazı günler zorlanabilir, motivasyonu kaybettiğini düşünebilirsin. Ama bundan daha doğal bir şey de yok zaten. Bu işin bir parçası. Eminim ki hepinizin birbirinden farklı hedefleri var. Bu sağlıklı beslenmek olabilir, olumlu düşüncelere odaklanmak olabilir ya da üretken bir yaşam sürmek olabilir. Hepsini gerçekleştirmek ve değiştirmek mümkün aslında. Kendine neler katmak istediğine, bu hayatta nasıl bir olmak istediğine karar ver ve bu maceraya atıl. Ödülün elbette değerli olacak ama bu esnada yola çıkmanın, yolda olmanın keyfine varmayı sakın ihmal etme. İşin püf noktası aslında bu. Unutma, irade umudun olduğu yerde filizlenip gelişir. Değişime şimdi ve burada başla. Mesela yeşil çayını al ve kendinde neyi değiştirmek istediğini bir düşün. Bir değişime tek başına başlamanın zorluğunu biliyoruz. Hep birlikte bir dönüşümü yaratalım istiyorum. Bu sebeple Onedio ekibiyle birlikte yirmi bir gün challenge'ına hazırız. Arkadaşlar sizleri de buraya alalım. Gelin lütfen. Evet. Hazal?
Ben çok fazla şeker tüketiyorum ve bu yirmi bir günlük süreçte hayatımdan biraz olsun şekeri uzaklaştırmayı hedefliyorum. Umarım halledebilirim.
Umarım. Zaten seni storylerde de göreceğiz. Evet dostlar, sizler de yirmi bir gün challenge'a dair bir motivasyon içindeyseniz Doğadan'ın yirmi bir gün challenge paketini deneyebilirsiniz. Görüşmek üzere.